Selam millet. Benim adım Peri ve çiçekçi dükkanım var. En önemlisi ben toprakla ve çiçeklerle uğraşmayı seviyorum. Bir gün mağazaya çok sıra dışı bir adam geldi. Acil bir buket çiçeğe ihtiyacı olduğunu söyledi ve ödemesini yaptı. Ben biraz bekletmek istedim çünkü bu iş benim için tutkuydu. O da beklemeyi kabul etti. İstediği çiçekleri toparlamam gerekiyordu. Şehre gittim ve o çiçekleri bulmam biraz zaman aldı. Tomurcuklar, çiçekler falan derken de buketi oluşturmam birkaç gün daha uzadı. Ona buketi verdiğim zaman böyle inanılmaz bir güzelliği ilk defa gördüğünü söyledi. İltifatından dolayı çok utandım. Daha sonrasında kendisini Hakan olarak tanıttı ve bu buketi bana vermek istediğini söyledi. Kabul ettim. Çünkü çok kibar ve yakışıklı biriydi. Zaman geçtikten sonra çok iyi bir adam olduğunu anladım. O da benim gibi çiçekleri seviyordu. Aradan zaman geçtikten sonra beni babasının çiçek serasına götürdü. Çok mutlu oldum. Çünkü o kadar çok çiçek vardı ki hiç görmediğim türler. Galiba bir an orada aşık oldum. Ama bir gün onu telefonla konuşurken duydum. Karşı tarafa yakında güvenecek ve ben de çiçekçi dükkanını satın alacağım diyordu. Kafam çok karışmıştı. Ama neden benim dükkanım olduğunu anlamadım. Çünkü ben basit bir işletmeciydim. Sonra onun yazılım firmasının sahibi olduğunu öğrendim. Mağaza zincirleri vardı. Ve benim dükkanım konumundan dolayı iyi iş yapıyor olduğu için benim güvenimi kazanıp işimi elimden almak istedi. Dayanamadım ve evine gittim. Buna izin vermeyeceğimi söyledim. Bana hiçbir şey söylemedi. Sadece dinledi. Konuşmak istediğinde ise ben reddettim ve bırakıp gittim. Aradan günler geçti. Her gün evime, dükkanıma gelip benden özür diledi. Bu arada ev sahibi evden çıkmamı istedi. Nedenini sorduğumdaysa herhangi bir bahane söylemedi. İlk başta Hakan'ın yaptığını düşündüm. Fakat o değil, babasıydı. Şirketin başında o vardı ve benim Hakan'a güvenmem için onu kullanmaya çalıştı. O böyle olsun istemiyordu. Çünkü o da benden hoşlanıyordu. Hakan, babamın bunu sana yapmasına izin vermeyeceğim. Dükkanını sana geri vereceğim, dedi. Aradan zaman geçtikten sonra elinde yeni bir sözleşme vardı ve buranın tamamen bana ait olduğunu söyledi. Kısa bir süre sonra Hakan'ın babasının tüm mirasından vazgeçtiğini duydum. Kulaklarıma inanamadım. Hakan'ı arayıp bunu istemediğimi söyledim. Bana verdiği cevap, bana yeni bir şık buket yapar mısın? O zaman yaptığım şeyden pişman olmayacağım, dedi. Hakan'la işte bu şekilde tanıştım. Şu anda müstakbel kocam ve aynı zamanda sıra dışı birisi. Ve çiçekleri çok seviyor. Peki siz hangi tür çiçekleri seviyorsunuz? Hiç erkek arkadaşım olmadı. Ve bundan da hiç pişman olmadım.
Çünkü büyük bir hayalim ve emin adımlarla yürüdüğüm bir hedefim vardı. Hayatımda sadece zekamla bir şeyleri başarabileceğimin farkına vardım. Bütün boş zamanlarımı eğitimime adadım. Firuze benim arkadaşım. Sadece beni dinlemedi. Planlarımı gerçekleştirebilmem için bana hep destek oldu. Bu yüzden ona her zaman minnettarım. Her zaman ödev veya herhangi bir zorlukta ona yardımcı olmaya çalıştım. Çünkü bir şeyleri anlamaya ve hep kendi başına bir şeyler yapmaya çalışırdı. Başardığını gördükçe onun adına mutlu oldum. Bir süre sonra garip bir şekilde davranmaya başladı. Erkek arkadaşlarıyla başarısız ilişkileri olduktan sonra biraz depresyona girdi. Olabildiğince yakın olup desteklemeye çalıştım. Ama her zaman önceliğim ders çalışmaktı. Bu yüzden Firuze'nin davranışlarında değişiklik olmaya başladı. Sürekli bana yakın olmaya ve elimi tutmaya çalışıyordu. Benim için her şey sıra dışıydı ve benim dengemi bozdu. İnternette biraz araştırma yaptım. Ne olduğunu öğrendim ve dikkatini başka bir şeye çekmeye çalıştım. Ama gidip konuşmaya cesaret edemedim. Bu arada Firuze beni parka ve sinemaya götürdü. Bana Shrek'teki çizmeli kedi gibi bakmaya başladı. Bu yüzden ben de iletişimimi biraz sınırlandırmak için bu gece fazladan çalışmam gerektiğini söyledim. Aramızın biraz açılmasını ve dikkatinin tekrardan erkeklere çekilmesini bekledim. Eğer bunda da başarısız olursam onunla konuşmamak zorundaydım. Bu gerçekten benim için ne kadar zor olsa da bunu yapabilmek için cesaretimi toplamaya başladım. Çünkü benim için tek önemli olan şey hayalimdi. Bu süre zarfında ben bunu anlatmaya çalıştım. Ama o beklediğimden daha çok yakınlaşmaya çalıştı. Bir hafta sonu onunla konuşmak için kendimi şartladım. Bu süre zarfında kendimi ona nasıl kibar bir şekilde ifade edeceğimi düşündüm. Moralini düzeltmek için aptalca şakalar yaptım ve bu beni biraz keyiflendirdi. Ama konuşma zamanımız gelmeden kısa bir süre önce okul psikoloğumuz Nalan Hoca beni yanına çağırdı. Onun odasına biraz endişelenerek gittim. Firuze de oraya gelip yaşadığımız her şeyi anlattı. Bu yaşadığı duyguların nereden geldiğini anlamadığını söyleyen Firuze'ye Nalan Hoca yardımcı olacağına söz verdi. Hoca bana bu duyguların nereden geldiğini anlattı. Dediğine göre Firuze'nin çok sevdiği ve ona her zaman yardımcı olan yakın bir ablası trajik ve ani bir şekilde ölmüştü. Bu Firuze için büyük bir darbe olmuştu ve büyük bir depresyona girdi. Onunla yaşadığımız duygular onun bu depresyondan çıkmasına yardımcı olmuş ve beni de ölen ablasının yerine koymuştu. Farkında olmadan onunla iletişimimi bitirmeye çalışsam, Firuze bu yaşadığı trajik olayı ikinci kez yaşamış olacaktı. Ve bu durum ilkinden 10 kat daha zor olabilirdi. Nalan Hoca Firuze'ye yardım etmemi istedi. Bunun için kız kardeşi gibi davranmalı, her zaman onun yanında olmalı, iyi davranmalı ve ona zaman kazandırmalıydım. Ancak terapiyle birkaç yıl içinde bu yaşadığı duyguları ortadan kaldırabilirdi.
Benim için büyük bir şok oldu. Bana güvenen bir insanla konuşsaydım neler olacağını hayal etmeye çalıştım. Şimdi kafam çok karıştı. Ona yardım etmek istiyordum. Ama 2 yıl kaybetme ihtimali geleceğimi tehlikeye atıyordu. Çünkü bir yıl sonra prestijli bir okula transfer olmak üzereydim. Zaten şu ana kadar çok fazla yatırım yaptım ve şimdi hepsini kaybedebilirim. Daha iyi ne yapabilirim? Hayallerimin peşinden gitmek mi, yoksa bir arkadaşıma yardım etmek mi? Görüşlerinizi paylaşın arkadaşlar. Bu seçimi yapmak zorunda mıyım? Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın.
Merhaba, ben Nihat. 23 yaşındayım ve müzik olmadan bir gün bile yaşayamam. Çocukluğumdan beri müzik hayatımın bir parçası olmuştur. Babam piyanist ve annem besteci. En iyi şey onları birlikte çalışırken görmek ve yeni besteler yapmalarıydı. Bundan daha iyisini görmedim ve duymadım. Benim için en zoru çalacağım enstrümanı seçmekti. Bu yüzden evde büyük tartışma çıkıyordu. Babam piyano çalmamı, annem ise keman çalmamı istiyordu. Ama sonunda akla gelen en basit aleti, gitarı seçtim. Bu yüzden de annem ve babam kızgındı. Çünkü onlar klasik tarzı seçmemi istiyorlardı. Ben kendim için daha iyi bir yol seçtim. Sonunda çaresiz kaldılar ve bana gitar aldılar. Çok çalıştım ve gece gündüz akorları öğrendim. Her gün kendi tarzımda müzik yaratmaya çalıştım. Ve seçimimden bir gün bile pişman olmadım. Çünkü kendi seçimim olduğunu hissettim. Üniversiteden mezun olduğum zaman dünyaya kendi müziğimi gösterme zamanının geldiğini düşündüm. Ve sokak müzisyeni oldum. Ebeveynlerin yaptığım tercihe verdiği tepkileri tahmin edebiliyorsunuzdur. Ama her şeye rağmen devam ettim. İnsanlar seviyordu ve bir sürü insan etrafımda toplanıyordu. Yaptığım müziğin başkaları tarafından beğenilmesi ne kadar hoş ve havalı. Sokak müzisyenliğim 6 ay sürdü. Yabancı iki adam yanıma yaklaştı ve kendilerini bir radyoda yapımcı olarak tanıttılar. Ve bana stüdyoda kayıt teklif ettiler. Sonunda fark edildiğimi düşünüp kabul ettim. Her şey yolundaydı. Üniversitede yazdığım 9 şarkıyı kaydettim. Genel olarak bu kayıt süreci bir ay sürdü. Stüdyo içinde çalışan çocuklar büyük bir yeteneğim olduğunu ve albümümün kısa sürede popüler olacağına söz verdiler. Tabii ben kendimden emin değildim. Kayıt sürecinde onlarla arkadaş olduk. Pek yardımcı olmadılar ama onlara inandım. Çıkış tarihi 17 Şubat olarak belirlendi. Doğum günümden daha heyecanlı bir şekilde o günü bekledim. Sonunda o gün geldiğinde iTunes'a girip baktığımda albümümü gördüm. Ayrıca YouTube'da da yayınlandı. Babam Paul kim diye sorana kadar çok sevinçliydik. Dedim bilmiyorum. Babam daha sonra bana tüm albümün yazarının Paul olduğunu söylediğinde inanamadım.
Sonra aklıma geldi. Beni kandırdılar ve müziğimi çaldılar. Hemen stüdyoyu aradım. Telefonu açmadılar. Babamla stüdyoya gittiğimizde stüdyo kapanmıştı ve kimseyi bulamadık. Ne yapacağımı bilemedim. Sonra babam bana stüdyo sahibinin adını sordu. Adının Haluk Kara olduğunu söyledim. Babam bu ismi duyunca çılgına döndü. Haluk ve babam gençlik yıllarında birlikte çalışıyorlarmış. O iyi şarkıları kandırmak için böyle sinsi yöntemler kullanıyormuş. Babam hemen polis aradı ve durumu açıkladı. Ama bu davada Haluk'u suçlayabileceğimiz bir kanıt yoktu. Ama sonra babam geçmişten kalan kanıt ve sözleşme olduğunu söyledi. Sonra polisle birlikte Haluk'un evine gittik. Gözaltına alındı. Haluk kendine yöneltilen suçları reddedip yalanladı. Ama beni ve anne babamı görünce bir şey demedi. Sonra sessizce arabaya bindi. Yakın zamanda sadece beni değil birçok ünlü insanı dolandırdığını öğrendim. Haluk hak ettiğini buldu ve tüm ekibiyle birlikte hapse girdi. Ama başka bir problem vardı. Müziğim popüler hale geldi ve 1 milyondan fazla dinlendi. Yazarı ismini silip tekrar yüklemek istedim. Sonunda dahice bir çözüm bulup Paul takma adını aldım. Ve bana neden bu ismi aldığım sorulduğunda bu hikayeyi gülerek anlatıyorum. Sizin bu tarzda hobileriniz var mı? Bizimle yorumda paylaşın. Hikayemi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.
Merhaba, ben yapımcı Evan Rogers'ın kızıyım. Babam yapımcı, bu yüzden sık sık partiler ve etkinlikler düzenler. Bunlar genellikle ev partileri, sohbet tadında çay partisi ve kontrolsüz eğlenceler olabiliyor. Bu sırada genellikle ben odada oturur müzik dinlerim. Bazı ünlüler sohbet etmek veya bana destek olmak için yanıma gelirler. Bana ıvır zıvır veriyorlar ve birlikte fotoğraflar çektiriyoruz ve imzalı fotoğraflarını alıyorum. Ne yazık ki yeni ünlü olanları hemen tanımam ama popüler olan herkesi tanıyorum. İşte genel olarak böyle. Instagram'a koymak için odamda siyah posterinin altında kedi eğlendiririm ya da Jay-Z kulaklıkla müzik dinlerim. Bu yüzden 3 milyon abonem var. Ufak tefek masraflarımı oradan gelen parayla hallediyorum. Bir gün Zenda yanıma geldi ve yeni erkek arkadaşı hakkında dedikodu yapmaya başladık. Ona şu şekilde tavsiye verdim. Onun sana kalbini açması için acele etme. Bu kekin olgunlaşmasına izin verin ve onun peşinden koşup elde et. Sen harika bir detaysın diyerek beni kucakladı ve bana imzalı özel marka bir tişört hediye etti. Daha sonra ağlamak için Eminem odaya geldi ve şarkıların, işlerin bir şekilde iyi gitmediğini söyledi. Onu sakinleştirmeye çalıştım ve yatağımda uyumaya bıraktım. Geçen gün başka bir kostüm partisi vardı. Birbirlerini tanımayacaklardı ama yine de gizlenmeleri de mümkün değildi. Hatta merak ettim, hangi kostüm kimindi? Malikanenin etrafını dolaşmaya çıktım.
Billie Eilish'in vampir kostümünü giyen birçok kişiyle karşılaştım. Köşede Maddie Ziegler muz kostümü giyiyor. Tuvaletin lavabosunda Lily Pimp ile sarılıyordu. Onları maskesiz mutfakta yakaladım. Justin Timberlake, aslında Conor McGregor, aceleyle yüzüne toz atıp kapatmaya çalıştı. Aslında yüzüne kokain atmıştı. Eh çocuklar, makyaj yapmayı bilmiyorsunuz. Muhteşem karnaval gösterinin bir parçasıydı. Seni tanıdım, sen dedim. Şşş dedi. Kimseye burada olduğumu söyleme ve maskeni tak dedi. Justin Timberlake diye fısıldadım. Gözlerini açıp bana baktı ve gülümsedi. Ve bana konser ve festival için bilet verdi. Conor McGregor'ın Donald Cerrone ile UFC dövüş biletiydi. Ve sonra sakal sana yakışıyor diye bağırdım. Bakmadı ve elini salladı. McGregor komik kaz yürüyüşüyle salona girdi. Bu yüzden sık sık evimizde ünlü kişilerle karşılaşıyorum. Herkes adımı biliyor ama ben kimin kim olduğunu bilmiyorum. Hatta arkadan bakınca bile tanıyorum. Instagram'da beni takip edin. Son zamanlarda Selena Gomez'le fotoğraf çekildim. Bu arada Conor ve Kron dövüşünü herkesin izlemesi gerekirdi. Hikayemi beğendiyseniz yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın.